Buradayız. Buradaki insanlar farklı dinlerden şu kadar insan var. Neden buradalar? Bir soykırım var. Gazze'de kadınlar, çocuklar katlediliyor. Dünyanın vicdanı ayağa kalktı. Nasıl Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Şiib Ebi Talip'te kuşatıldığında insaf sahibi müşrikler Efendimiz Aleyhisselam'a yardım ediyordu. Şimdi insaf sahibi Avrupalılar buradalar. Vicdan sahipleri buradalar. Özgür Filistin diyorlar. Denizden nehire özgür Filistin diye bağırıyorlar. Çeşitli zorlukları aştılar, tahammül ettiler, bedel ödediler, buraya geldiler. Kardeşlerim, ama biz Müslümanlar, biz ne yapacağız? Allah Teala ve ma lekum la tuqatilune fi sebilillahi vel mustadafine miner ricali ven nisa ven nisai vel vildanillezine yekulune rabbena ahricna min hâzihil karyeti zalimi ehluha vec'al lena min ledunke veliyya vec'al lena min ledunke nasira. Bize katından bir dost gönder, bize katından bir yardımcı gönder ya Rabbi diye inleyen kadınlar, çocuklar, onların feryadına cevap veren insanlık burada işte. Elhamdülillah. İslamofobi yıkıldı. Müslümanların nasıl vicdan sahibi olduklarını, savaşın ahlakına, hukukuna nasıl riayet ettiğini Gazze'de kardeşlerimiz dünyaya gösterdiler. Siyonistlerin nasıl soykırımcı olduğunu gösterdiler. Kardeşlerim, Allah Teala ve in istansarukum fid-dini fe aleykumun nasr. Eğer kardeşlerinize Allah dediklerinden dolayı zulüm yapılıyor, onlar da yardım istiyorsa size onlara yardım etmek farzdır, vaciptir. İnsanlık vazifesini yerine getiriyor burada. Alem-i İslam'ın inanıyoruz ki gönlü burada Allah'ın izniyle. Bir gün bu yüreklerin inkişafına dünya sahip çıkacak. Peygamberimiz Aleyhisselam 13 yıl Mekke-i Mükerreme'de acı çekti. Ama ne oldu? وَلِيَعْلَمَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَى. Cenab-ı Hak kahramanları sahneye çıkardı. Şimdi Gazze kahramanlar mahşeri. İşte burada insanlık var. Efendimiz Aleyhisselam'ın Uhud'da bedel ödemesi, Mekke'yi fethine nasıl engel olamadıysa, Gazze'de bedel ödememiz, Müslümanlar olarak, insanlık olarak bu acının bedelini ödememiz, Gazze'nin Siyonist işgalinden kurtulmasına Allah'ın izniyle engel olamayacak. O yollar açılacak. Burada toplandığımız gibi bir gün Gazze'de şükür namazı, fetih namazı kılacağız Allah'ın izniyle.
Tekbir! Tekbir! Tevhid!
La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber.